Merhaba dostlar, bana çanta önerisi soruyordunuz. İşe giderken kullandığım çanta bu. Yine Decathlon'dan aldığım bir çanta. Bunun üç boyu var. Bu en küçük boyu. Ben de alırken çok düşündüm hangi boyunu alayım diye. En küçüğünü almaya karar verdim ve iyi ki de en küçüğünü almışım. Bu gerçekten benim işimi görüyor. Her türlü eşyamı sığdırabiliyorum. Şöyle arkası destekli. Hem belden hem sırttan destekli. Şurada bavullara takma yeri var. Kolları da süngerli ve destekli. Göğüs için şöyle bir göğüsten bağlama aparatı var. Ee, şurada bir telefon cebi var. Şuraya telefonlarını koyabilirsin. Şurada askısı var en dıştan. Şurada bir gözlük koyma. Genellikle ben gözlük buraya koyuyorum. Gözlük koyma yeri var. Tutma yeri. Yine buralarda şişe koyma yerleri var. Su şişesi veya termos. Ben buraya bir tane küçük su şişesi koyuyorum. Bugün bana e, video çekmemde kızım yardımcı oluyor. Videoyu kızım tutuyor, kamerayı. Ona buradan selamlar. Şimdi öne gelelim en küçük cebe. Heh, bir de bunun her yerde bir şey var, unutuyorum cebini. Şöyle bir cebi var. Buraya e, kolay ulaşabileceğiniz, çalınmayacak, yani çalınsa bile önemsemeyeceğiniz şeyleri koyun. Burası en dış cep. Gizli bir cep ama hırsızlar bilir. Şurada e, bir şey takma yeri var. Çentik var. En küçük göze gelelim. Şöyle açalım. Böyle bir askı aparatı var. Kalem koyma yerleri. Bunu yeni aldım. Bunu tanıtacağım. Bu bir power bank. Eskiden daha büyük bir power bank taşıyordum. E, şimdi alabileceğim en küçük power bank'i aldım ve beş binlik bir power bank. Çünkü çanta powerbank'i de koyunca çok ağır oluyor. Burada bir mendil var. Burada gün içinde ihtiyacım olan şeyler tabii artıyor bazen, bazen azalıyor. Buraları bazen doluyor o günkü ihtiyacıma göre, bazen de boşaltıyorum. Bugün cepleri daha rahat göstermek için biraz boşalttım. Kitap var. Kitabı yeni aldım. Biliyorsunuz bu kitabı. Ama normalde bu kadar ağır, kalın bir kitap taşımıyorum. Küçük bir kitap taşıyorum. Şurada not defterim var. Büyük not defterim. Bir de küçük not defterim. Bilgisayarım var. Zaten bu çantayı yanıma almamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi bilgisayar. Buraya şöyle ufak bir bilgisayar taş sığıyor. on üç nokta üç inç bu. Islak mendil, yara bandı, olmazsa olmaz, düdük, ufak bir çakı, çakmak, antiseptik jel. Burada da başka bir şey yok. Şöyle iki cepli. Bunlar da böyle içi süngerli, korunaklı, yani içindeki malzemeyi. Bir de burada var. Buraya elektronik eşyalarınızı rahatlıkla koyabilirsiniz. Şurada da şöyle geniş bir alt kısmı var. Buraya istediğin gibi doldurabiliyorsun yani. Buraya termos koy, yemek götürüyorsan yemek kabını koy. Böyle geniş bir çanta. Sırtta taşıması kolay. Yani buradaki şu süngerleri özellikle sırtta çok ağır yapmıyor. Şuradaki sırt destekleri, bel desteği e, taşırken e, sizi rahatlatıyor. İsterseniz bu göğüs aparatını da, e, göğüs kilidini de takarsanız daha rahat bir taşıma sağlıyor. Dediğim gibi burada da hızlıca telefonunuzu yolda giderken almak için ideal. Çanta bu kadar. Bunun linkini, özelliklerini alta koyarım. Boy ölçülerini, litre ölçülerini. Yani altını da şöyle göstereyim. Altı da şöyle suni deri kalın. Yani yere koyduğu zaman kolayca aşınmayacak bir malzeme.
Dostlar, kanalımızın katıl üyelikleri açıldı. Video ekipmanları ve burada tanıttığım hazırlık ekipmanları için destek olmak isterseniz üye olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.
Bu en küçük modeli. Bunun en küçük boyu bu modelin. Benim için çok yeterli. İyi ki daha büyüğünü almamışım diyorum. Hem onlar daha pahalıydı hem de taşıması, bulundurması zor olduğu için en küçüğü tercih ettim. Siz de kendi ihtiyacınıza göre bu üç boydan bir tanesini tercih edebilirsiniz.
Evet dostlar, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Kızımla beni çektiğimiz bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz bu video hakkında. Abone olmayanlar varsa hala abone olup bildirim zilini açmayı unutmasın. Ne diyoruz her zaman? Hazır ve güçlü kal.